Herkese merhaba, bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Her gün olduğu gibi bugün de ekonomide öne çıkan başlıkları konuşmaya devam ediyoruz. Kiminle karşımızda görüyorsunuz? Başkent Ankara Strateji Enstitüsü Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül bizimle birlikte. Merhaba Murat Bey.
Merhaba sevgili Ebru, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz de iyisinizdir umarım. Evet, e, biz iyiyiz de gelen rakamlar çok da iyi görünmüyor.
İyi.
Pek iç açıcı rakamlar değil maalesef ekonomik olarak. İşte yine bir sürü rakam açıklandı. E, tarımsal e, girdi fiyat endeksi yine yükseldi. Gübre artışında yine rekor var. Bu da gıda fiyatları daha da yükselecek anlamına geliyor. E, diğer taraftan yurt dışı üretim enflasyonu yine onda da ciddi bir yükseliş var. Her şey çok fazla yükseliyor. Nereye doğru gidiyoruz? Ne dersiniz Murat Bey? Hiperenflasyona doğru gider mi bu durum?
Uçacağız demişlerdi. Uçmanın sonu hiperenflasyondur. Yani hiperenflasyonda fiyatlar uçar. Şimdi e, espri bir tarafa tabii ağlarız, güleriz ağlanacak halimize. E, iktidar kontrolü kaçırıyor. Yani e, Türkiye çok uzun yıllar e, yüksek enflasyonla yaşamıştı. E, ama e, yüksek enflasyon hiperenflasyona dönüşmemişti. Yani o çizgide tutabilmeyi başarmışlardı. Bunu başarmayan çok fazla ülke var. Fakat şu anda Türkiye'deki ne rejim eski rejim, ne yönetim eski basiretli insanlardan oluşuyor. Yani şu anda son derece kaotik bir yönetim var. Kendi içinde iktidar kavgalarıyla e, çalkalanan, e, yani bir dediği bir dediğini tutmayan, rasyonel akla ve bilimsel yönteme uygun davranmayan bir iktidar var. Şimdi bu iktidarın dünyanın bu ortamında, yani her yerde enflasyon düşmüş, enflasyon yok, millet enflasyonu yaratmaya, ekonomiyi hareketlendirmeye, ısıtmaya çalışırken şu anda yüzde yirmiler civarında TÜİK'in açıklamasıyla, Veysel Hoca'nın açıklaması bu yüzde kırklar civarında ki ben TÜİK'i çok ciddiye almıyorum biliyorsunuz. Yani e, ayrıca üretici fiyatlarında da bu yüzde kırklık enflasyon e, görünüyor. Netice itibariyle bu iktidarın e, hiperenflasyona savrulmayı engelleyebileceğini öngörmüyorum. E, sadece ben değil, e, piyasadaki birçok aktör de öngörmüyor. Bu yüzden dolarizasyon denilen, aslında doğru tabir tabii dolarizasyon değil, dolar sadece e, rezerv para birimlerinden biri. E, belki buna dövizasyon falan gibi bir şey söylemek lazım. E, insanlar Türk lirasından kaçıyorlar, e, dövize ve altına dönüyorlar. Niye? Çünkü enflasyon yüksek gideceğini, hatta bir hiperenflasyona savrulabileceğini düşünerek tasarruflarını korumaya, saklamaya çalışıyorlar. Ee,
Aslında kimsenin derdi para kazanmak değil, değil mi? Sadece kendi parasının değerini koruyabilmek derdinde insanlar.
bakın e, altın veya dövizde para kazanmazsınız. Sadece paranızın değerini korursunuz. Altın ve dövize eğer faiz almayı becerirseniz, ki e, dövize aldığınız faiz bile dövizdeki enflasyonu, yani euro veya işte dolardaki enflasyonun üzerinde bir faiz almayı becerirseniz para kazanırsınız.
Evet.
Yani bakın e, bugün Amerika'da enflasyon yüzde beş buçuk seviyesinde.
Evet.
Siz eğer yüzde altı faiz almazsanız dolara, e, paranız yüzde yarım, yani diyelim ki yüzde altı almadınız, yüzde beş aldınız, yüzde yarım erir. Yüzde üç aldınız, yüzde iki buçuk erir. Erimeyecek tek şey altındır. E, ama altında da sadece varlığınızı korursunuz. Yani eğer altına faiz alabiliyorsanız bu tabii e, aleyhülala.
Evet.
O mükemmel bir şey olur ama altına e, şey almıyorsunuz, bir faiz almıyor, sadece bir yere stokluyorsanız o varlığınızı korur. Eğer e, altın dolar paritesinde dolara aldığınız faiz e, altının karşısında doların değer kaybetmesinden daha fazla bir kazanç getirebiliyorsa siz para kazanmış olursunuz. Yani bugün parasını dövizde tutan, altında tutan insanlar para kazanma derdinde değil. Yani öyle lanse etmek de çok yanlış. O insanlar tasarruflarını koruma derdi.
Evet.
Yani bakın bu yüzden birçok insan, elinde parası olan insan delice gidiyor, araba alıyor, arsa alıyor, ev alıyor. Niye? Derdi para kazanmak falan değil. Parasını korumak. Yoksa o para böyle güneş görmüş kar gibi eriyecek.
Doğru.
Yani onun için bu insanlar böyle işte efendim faiz peşinde koşuyorlar, döviz peşinde koşuyorlar, altın peşinde koşuyorlar diye yaftalamak, devlet düşmanı hain ilan etmek falan son derece yanlış. Her insan varlığını korumakla yükümlü.
Çok doğru. Çok doğru.
Onun için e, kavramları doğru kullanmak lazım.
Peki, e, hafta başından beri hem dolar hem de altında böyle küçük küçük oynamalar vardı, değişmeler vardı. Aslında dolar da biraz daha fazla mı, ne dersiniz? yüzde yirmilerin biraz üst, sekiz yirmilerin biraz üzerindeydi. Şimdi bizim yayın yaptığımız saatlerde sekiz elli dört nokta yedilere kadar yükseldi dolar. Ee, bir taraftan baktığımızda altında o da F E D Başkanı'nın konuşmasını beklediler. Arkasından F E D tutanakları beklendi denildi. Biraz indi, biraz çıktı. Öyle bir seyir izledi bütün haftada ama bu haftayı da yüzde sıfır nokta üçlük bir artışla kapatacak gibi görünüyor altın. Ne dersiniz?
Şimdi Ebru, burada herkes, dünyada aynı sorun var. Dünyada herkes bir varlıklarını korumak derdinde. İki, selden kütük kapma derdinde. Hani bir fırsat yaratırım da arada bir de para e, kazanır mıyım derdinde. Bunun için işte parasını para, yani kağıt paralar, dolar, euro ve benzeri, e, Bitcoin gibi kripto paralar, altın ve emtia arasında gezdiriyor.
Tabii.
Bu e, future option'larla falan da gezdiriyor. Dolayısıyla e, kimse ne olacağını bilemiyor. Bilememesi normal. Çünkü yarın virüsün ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz.
Evet.
Yani bundan e, diyelim ki dört beş ay evvel bir delta varyantı var mıydı? Yoktu. Evet. Ama uzmanlar diyorlardı ki bir varyant çıkabilir. Bu varyant daha ölümcül ve daha hızlı yayılabilir. Aman dikkatli olun diyorlardı. E, enteresan bir şekilde dünyada aşıya karşı bir e, soğukluk var. Aşı karşıtlığı demeyeyim de bir tereddüt var. Bunların bir kısmı dini inançlardan kaynaklanıyor ama bence çok daha büyük bir kısmı komplo teorilerinden kaynaklanıyor. Eğer biz bu e, sağlık krizini veya tıp krizini yenemezsek ekonomik krizi de yenemeyiz. Yani hayatın normal akışına dönebilmesi için önce bu salgını bitirmemiz lazım. Bakın iki yıl oldu. Yani hemen hemen iki yıl oldu. İki yıldır dünya ekonomisi anormal şartlarda çalışmaya çalışıyor. E bugün bakıyoruz bazı ülkeler tekrar kapanma e, ve tedbir alma zorunda kaldı. Ki şu anda da bir kıyamet varyantının oluşmayacağını kimse garanti edemiyor. Bu çok çok önemli.
Evet.
Yani şu anda delta varyantıyla başımız belada ama yarın ondan daha hızlı yayılan, daha ölümcül, bu aynı aileden işte SARS, MERS gibi yüksek ölümcüllük taşıyan bir virüse dönüşmeyeceğini kimse bilemez.
Evet.
Onun için herkes tahminde bulunuyor, öngörüde bulunuyor. Kimi bundan çok iyimser, kimi çok kötümser. Ona göre elindeki e, parayı yönlendiriyor. Bu dalgalanmalar ondan. Türkiye'deki ayrı bir konu. Türkiye kötü yönetildiği için Türkiye dalgalanmıyor, düşüyor. Yani dalgalanma böyle bir inersin çıkarsın, inersin çıkarsın falan, buna dalgalanma denir. Türkiye böyle pike yapmış gidiyor. Her ne kadar e, TÜİK epey bir e, bunu maskelemeye çalışıyor olsa da bunu görüyoruz. Yani mesela e, bugün Mahfi Hoca'nın müthiş bir makalesi vardı. Herkese okumasını tavsiye ederim. Belki aşağıda bağlantıya da koyarsınız. E, bin dokuz yüz seksenlerde dünya ekonomisinden aldığımız pay ve şey e, gelişmekte olan ülkeler ekonomisinden aldığımız pay seviyesine düştük şu anda. Yani herkes uçuyoruz kaçıyoruz diye maval okuyor da e, rakamlar yalan söylemez. Gerçek rakamlar yalan söylemez. Döviz bazında Türkiye küçülüyor, hızla küçülüyor. Hem gayri safi milli hasılamız küçülüyor, hem kişi başına düşen gayri safi milli hasılamız küçülüyor. Bu döviz bazında. Bir de bunu altın bazında yapsalar bakın ne göreceksiniz.
Evet. Evet, sonuç olarak hem e, hiperenflasyonla karşı karşıyayız, diğer taraftan da dolarize olmaya da devam edeceğiz anlamına geliyor galiba sizin söylediklerinizden benim de çıkardığım bu. Ben size yine çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum. Yarın hatırlatalım ama yarın hem ülke hem de dünya gündemini konuşacağız hafta sonu.
Görüşmek üzere.
Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.